Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz işte, Crafting and Building Survival serimizin kaçıncı bölümüydü onu unuttum, neyse. Bu bölüm artık bir tarla tarıma da geçiş yapalım yani. Hep böyle etmeyeceğiz. Biraz da sebze yiyelim. Bunlar boş nasıl birikti değil mi yani? Onda en azından mantığı olur yani. Yani ben bölüm arası işte arkadaşım sunucudan tabi. İşte o geldi falan. Onunla birlikte köyü yağmalayacağım demiştim birinci bölümde mi ne işte sonlarında. Yağmalamamıştım, onu yağmaladık işte. Buğday topladık falan. Bu içinden malzeme topladık. Bu orayı keseceğiz yani. Burayı temizleyeceğim. Tabi arkadaşım gitti. Niye bilmiyorum. Ben kes. Arkadaşlar ben ağaçları temizledim. Bence burası yeter. Hatta artar. Aa, yağmacılar geldi. Gelin yağmacılar. Acaba yağmaya mı gitsek ya? Tekmiş bu da. He, neyse. Demek ki buraya geliyorlar arada. Doğru, köye yakınız biraz. Ondandır, neyse. İşte burayı temizledim. Bir de arkadaşıma şey verdim. Ölüyordu hep. Ona operatörlük özelliği verdim. Tabii kendiminkinde hiç yok. Kendime vermedim. Bakın. Ay, he doğru, ona verdiğim için olmuş olabilir. Neyse. Ben ama kullanmayacağım. Kullanmayı da pek düşünmüyorum. Yani. Şöyle son bir ağacı da devirelim.
Ben sana sadece söyledim.
Bir de serseri köylü flamamız oldu ya. Ya evimin şurasını asacağım. Baş köşesine bir bir şey yaptım. Neyse. Şimdi ben malzemeleri ayarladım. Evet, o alanı da temizledim. Şimdi bu el için öncelikle yolu çekmeyeceğiz tabii ki de. Yani şimdi şöyle rastgele taşlar atacağız. Ki doğal gözüksün yani. Sanki buraya bir mesela örneğin ne bileyim tavşan geliyormuş. O tarla mesela ben tavşan geliyormuş, tarlamı korumak için böyle duvar çekmişim yani. Onun gibi gözüksün diye rastgele bloklardan koyacağım. İşte. Anladınız. Yani. Çünkü tuğla duvar çekecek halim yok. Ormandayım yani. Şehirde olsam beton duvar çekerim de neyse. Anladınız? Ondan dolayı böyle. Tabi bazı yerlerini kıracağım. Bir de sal tarlamada yiyen yok yani. Öyleymiş gibi düşünün sadece.
Belki ileride kendime ev yaparım. Aslında evet, buralara da köylü taşırabilirim. Tabii çok ileride. Daha durumum yetmiyor. Bir netherite olduğumuz zamanlar yapmaya başlarız. Ya da elmas seti örneğin. Yani setimiz zaten dayanıksız.
Lütfen çıkmasın, çok güzel.
Tamam. Böyle. Arkadaşım herhalde videoyu beklemeden direkt yayınlanıyor sanıyor. Neyse. Ondan çıktı herhalde ne? Evet. Yani böyle taşlar da koyalım. Doğal gözüküyor hakikaten ya. Aralara da serpiştirelim şundan. Sonra bundan. Bundan şöyle. Bundan. Bundan. Bundan.
Şimdi annemin güneş kremini süreceğim.
Bundan ve bundan. Tamam oldu ya. Çok da kötü gözükmüyor. Biraz kaleye benziyor olabilir ama olsun. Tabii bu tam doğal gözükmüyor yani. iki metre taşı nasıl getireceğim değil mi? Aralara da biraz taş koyalım. Ki daha güzel gözüksün yani. Hemen ben yapayım. Evet, basit oldu ama güzel gözüküyor yani. Çok mükemmel diyemeyeceğim. Ama idare eder yani bu build'i. Mükemmel değil tabii. Şundan da yiyelim yani. Yani bu build'lerimi güzel yapmaya çalışıyorum. Şu mağaranın da biraz kötü durum, mükemmel durmadı da gene iyi duruyor yani. Bu ev aslında biraz kötü duruyor şu çatıda. Çatı biraz basık, bezmişler sanki. Öyle biraz. Evime on üzerinden dört verirdim yani. Çok mükemmel bir ev değil. Hatta iki buçuk bile verebilirim de. Bu madene de e, bir on üzerinden altı yani. Çok mükemmel değil. Tarla da idare eder. Neyse. Kendi tarlamızı yorumlamayacağız. Yani kötü yapıyormuşuz. O kadar iyi yapmıyoruz. Bunu kabul ediyorum ben de. Çok iyi yapamam. Yap. O kadar da becerim yok yani.
En önemlisi ellerini yıkamak.
Neyse. Çatı kısmı bayağı kötü oldu. Duruyor. Ha, bir de şuralara şey koydum. <laughs> Yerden tasarruf ediyorum. Neyse. Şimdi malzemeleri al. Evet. Tarla için patates, havuç, bir de işte pancar falan ekeceğim yani. Tamam. Şöyle arada üzerlerine basamak koyacağım. Hı, şöyle. Onun da üzerine aa gübreci varili de koyabilirim. İşime de yarar he, bak ma güzel gözüküyor. Tamam, ben onları da, evet, sonuncusuna da koydum ben. Şimdi bunların üzerine basamak, onun da üzerine bu fıçı. Hem işlemi de burada yaparız. Tabii ben otomatiğini de yapabilirim de. Ondan yaparım büyük ihtimal tabii. Buna özel build de yaparız da. Şimdiki yani yer açamayız. Çok zor o. Aslında açarız da yani. Bize demir lazım. Ben bölüm arası bir maden yapacağım ya vallahi. Dur, arkadaşım acaba hala oyunda mı? O hala oyunda herhalde, video bekliyor. Ya da kendi dünyasında. Neyse, o önemli değil. O kadar, neyse o işte. O oyunda kalsın. Ben de bu build'i bitireyim hemen. Şşt, niye böyle sandığa ayırıyorum? Ç- odunum da varmış. Hemen çapa yap. Tabii ki de bu havuçtan yapmam. Kazık biraz. Şöyle. Bu nemlenecek. Hemen yapalım. Şu kalkanı da çıkaracağım ya. Yaptırmıyor bu düzgün iş. Setimiz de kırılıyor. Elmas eşyaları da almamız lazım. Ama bu şeye de geçmedi şimdi. Onu nasıl yapacağız? Neyse, ben çevreden bulduğum inekten süt içerim. Çok da bir sıkıntı olmaz da.
Baskın da yaptırmak istemiyorum. Yani pek istediğimi söyleyemeyeceğim ama. Aslında zombiye de çevirebilirim ama şimdilik yapamam bunu. O bayağı zor iş. Neyse, niye ben buraya gidiyorum ki? Arkadaşım gelmiş, neyse. O da gelsin. Şöyle. Bir de her şeyden rastgele ekin yan yana ki daha verimli oluyormuş. Tabi gerçek mi göreceğiz onu. Aha da şimdi geldi. Bu beberto şeylerden ekelim. Neyse ona da yardım yapalım. <laughs> Yani hayır yardımı kuruluruz. Sonra onu köylülere göndereceğiz. Köylüler de <laughs> hızlı hızlı ekecek ve aç kalmayacak. Hakikaten aslında öyle roleplay de olurmuş he. Köylüler de kendi karnını doyuracak. Aç da kalmayacaklar. Gerçi sanki Afrika'da mübarek. Yani yiyorlar onlar da hoburu oburu oburu. Çölde bile yiyorlar. Zenginler ya. Yoksa o Iron Golem'i nasıl yapacaklar? Demir de para, para yani. Ucuz bir şey de değil. Biz satmak yerine şey yapıyoruz. İnatla uğraşıyoruz. He. Da saçma iş işte arkadaşlar. Minecraft'taki saçmalıklar. Yani niye kazmaya da balta yapıyoruz ki? Onu da anlamadım. Neyse ben tarlayı bitireyim. Evet arkadaşlar, ben tarlayı bitirdim. Arkadaşım da gelmiş. Hemen ona yazayım. Arkadaşlar ben tarlayı da ektim. Kankam da geldi. Neyse. Ee, şunları da basalım ya. Kemik tozu yapalım. Şöyle. Arada o da gelecek. Ha, o da video açılışı yapıyor. Ona, o da biliyor, haberi var. Geldi falan işte. Arada o da gelir belki dünyama. İşte onunla da oynarız. Patates ekmişim neyse. Bunları da pişireyim de. Şöyle şu patatesleri pişsin. O çanı çalsın ya. Neyse. Şu fırının içine giriyorum ve yanmıyorum. O da çok ilginç. İşte Minecraft arkadaşlar. Saçmalık sınırı sonsuz yani.
Niye kalkan yapıyoruz ki hakikaten biz? Gerçi bu moblar da her yerde doğuyorlar ya. Allah'ım, yerden çıkıyorlar. İskelet bile çıkıyor yerden. Neyse. Kankam biraz geç geldi. Neyse. Arkadaşlar hızlıca videoyu bitirdik. Bitirelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.